Merhaba, ben Elif Kutlubay. Sizlerle Elif Kutlubay Keman Öğreniyorum Orta Seviye Keman Kursu ile birlikteyiz. Bu kurs ilk kursum olan Elif Kutlubay Keman Öğreniyorum Başlangıç Seviyesi'nin devamı olarak hazırlandı. Bu kursta da ilk kursumda olduğu gibi duyarak ve bakarak çalışabilmeniz ve daha iyi anlayabilmeniz için MP3 ses dosyalarında her çalışmaya ait müzik eşlikleri var. Ve her çalışmayı rahatlıkla takip edebilmeniz için bir kitapçık mevcut. Bu kursun sonunda sizlerle nota bağı nedir, keman üzerinde ve yay üzerinde nasıl yapılır, müzikte ton nedir, ton bilgisi nedir, majör ton ve minör ton nedir, gam ve arpej ne demektir, la majör ve la minör, sol majör, mi minör, re majör ve re minör tonlarında arpej ve gam çalışmaları nasıl yapılır? Ve bu tonlardaki şarkılar nasıl anlaşılır, bunları nasıl anlarız? Ve bu çeşitli şarkılar aracılığıyla da kemanda vibrato tekniği nasıl yapılır? Pizzicato tekniği nasıl yapılır?
Yay tekniklerinden spiccato tekniği nasıl uygulanır? Ve vurgu kemanda nasıl yapılır? Bunların da hepsini sizlerle öğrenmiş olacağız. Şimdiden başarılar diliyorum ve teşekkür ediyorum.